Merhaba sevgili gençler, Rehber Öğretmen'im YouTube kanalına hoş geldiniz. Bu videoda sizlerle e, Ziraat Mobil üzerinden ek yerleştirme ücreti ne, nasıl ödenir onu göstereceğim. Öncelikle Ziraat Mobil'e giriş yapıyoruz. Bakın burada dördüncü sırada ödemeler var. Ödemeleri tıklıyoruz. Burada eğitim, sınav ve üniversiteler var. Bunu tıklıyoruz. Burada Ö S Y M, ikinci sırada Ö S Y M var. Bunu tıklıyoruz. Sınav seçimine üçüncü sırada bakın iki bin yirmi iki Y K S ek yerleştirme bir var. Bunu tıklıyoruz. T C kimlik numaramızı e, tık, yazıp devama tıkladığımızda çıkan ekranı onaylayarak ek yerleştirme ücretini ödeyebilirsiniz. Videomuz buraya kadardı. Umarım sizlere yardımcı olmuştur. Hoşça kalın.